Yıldız? Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Çıkıyor musun?
Çıkacağım. Kendini acı çektirmek hoşuna gidiyor değil mi?
Sen almıştın o patikleri. Ben ilk hamile kaldığımda. Ama olmadı. Sonra bir daha hiçbir şey almadın. Yani içinden gelmiştir ama alamadın.
Yıldız, bunları daha dün konuşmadık. Biz zaten bir aileyiz. Çocuğa gerek yok demedik mi? Tamam, çocuğumuz olursa ne güzel. Olmasa da problem değil.
Ferman, gözlerimin içine bak. Çocuğumuz olmasa da olur de. Umurumda bile değildi.
Bence senin umurunda. Sen bizi çocuk olmadan bir aile gibi göremiyorsun. Yeter artık, üstüme gelme. Sıkıldım.
Sevgi Hanım biraz ara verin. Size çay getirdim.
Niye zahmet ettiniz?
Ne demek canım, afiyet olsun.
Yıldız Hanım, siz iyi misiniz?
İyiyim.
Yanlış anlamayın ne olur. Sizi yakın gördüğümden sanki bir şey var şuranızda. Sizi bitiren, tüketen bir şey.
Yo, ben iyiyim, siz yanlış anlamışsınız.
İki kız annesiyim ben. Gözleri her şeyi yansıtır. Oğlum gibi değil onlar. Onlar, onlar bir başka. İçlerinde ne var ne yok yansır gözlerine. Siz de o kadar iyisiniz, içiniz o kadar temiz ki. Ne kadar saklamaya çalışırsanız çalışın okunuyor işte.
Ben kurutma makinesindeki çamaşırları getireyim.
Yıldız Hanım, ölümden başka her şeyin çaresi var. Her şey olacağına varır. Siz içinizi ferah tutun. O kadar iyisiniz ki. Bütün dualarınız olur. Olmazsa da kahretmeyin canım. Hayırlısı öyle demek ki.
Hı hı.
Yıldız Hanım. Yıldız Hanım ne oldu? Ağlayın dökülsün içinizdeki acı.
Herkesin kucağında yavrusu var, öpüp kokluyor. Benim, benim hiçbir zaman çocuğum olamayacak. Ben hiçbir zaman anne olamayacağım.
Derdin buydu demek. Ah canım. Ah canım. İçin şunu. Diliniz damağınız kurudu.
Sağ olun. Kusura bakmayın, tutamadım kendimi.
Öyle elimden bir şey gelmeyince içim parçalandı. Çok kötü oldunuz.
İyiyim şimdi. Ama işte ben de öyle sulu gözlü oldum.
Olsun. Ağlamak ferahlatır insanı. Öyle şuranda durup seni yakacağına akıtıverirsin gözyaşlarını. Oh, rahatlarsın.
Bizim çocuğumuz olmuyor. Yani aslında oluyor. Ben iki kere hamile kaldım. Ama kaybettim. Düşürdüm yani.
Allah'tan ümit kesilmez. Gençsin daha. Çok vaktiniz var.
Aslında o kadar vaktimiz yok. Bir senedir hamile kalamıyorum.
E belki de kaybetmekten korktuğun için sen engelliyorsun bebeğin olmasını.
Ferman da öyle diyor.
Aklın yolu bir bak.
E, şimdi yeni bir tedavi çıkmış. E, bana aşılama yapacaklarmış.
Bir sürü yeni şey buldular. Çare çok. İyi düşün, iyi olsun. Kötü ırak olsun senden. İnsan ne yaparsa kendine yapıyor.
İyi ki Nazoş seni bana yolladı. Sağ ol Sevgi abla. Sağ ol.